İyi akşamlar. Önce özetler. Başbakan yurt dışı gezisini bitirip yurda döndü. Beşiktaş ve Fenerbahçe derbi hazırlıklarına başladı. Beşiktaş'ta sakatlıkları bulunan futbolcular iyileşti ve tüm camiayı sevindirdi. Şimdi hava durumu. Hava bugün az yağmurlu. Yarın çok yağmurlu, ertesi gün kuru.
Anne, babam ne yapıyor?
Yavrum, şimdi televizyonumuz yok ya. O yüzden biraz babanı seyredeceğiz böyle. Televizyonumuz olana kadar yani.
Anne, ben haberleri izlemek istemiyorum. Yarışma programı açar mısın?
Ay tabii yavrum. Dur bir hemen kanalı değiştireyim de aileleri yarışıyor da ne varmış bakalım.
100 kişiye sorduk, 5 popüler cevabı arıyoruz. Yenilebilir bir bitki. Evet. Buyurun Meryem Hanım. Evet.
Ispanak.
Ispanak. Bakalım 5 popüler cevap içerisinde ıspanak var mı? Bakıyoruz. Ispanak zart yokmuş. Meryem Hanım, isterseniz siz de cevabınızı söyleyin.
Ama yok vallahi ben yarışmadan da sıkıldım. Bakalım yurttan sesler korusunda neler oluyormuş.
Ah. <clears throat> Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Bahçede gülüm kaldı, kız sana hayranım.
Sesi kısık mı biraz? Şunu biraz açayım ben.
Bahçede gülüm kaldı, kız sana hayranım. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın.
Yok yok biraz çok bari biraz kısayım ben şunu.
Süt içtim dilim yandı, amanın amanın.
Anam böyle de hiç duyulmuyor ya. Aha.
Bahçede gülüm kaldı, kız sana hayranım. Bahçede gülüm kaldı, kız sana hayranım. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın.